Eğer sevdiğin bir şarkıyı bıkana kadar dinliyorsan bir parmağını indir. Garip alışkanlıklar testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen sen de bizden birisin. Ama sonda parmak indirirsen bayağı garip bir insansın. Eğer asansör düğmesine birden fazla basıyorsan bir parmağını indir. Eğer her zaman aynı bardaktan su içiyorsan bir parmağını indir. Eğer gece tuvalete kalkınca ışığı kapatıp yatağa koşuyorsan bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer hiçbir şeyi unutmamak için eline yazdıysan bir parmağını indir. Eğer döner ve ayranı aynı anda bitirmeye çalışıyorsan bir parmağını indir. Eğer Ramazan'da yemek videoları izliyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş butonuna basınca ilk sıradaki kişi senden büyükse bir parmağını indir. Eğer kaldırım çizgilerine basmadan yürüyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini ve en garip olayını yorumlara yaz.